Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Halil İbrahim'in konserden yepyeni muhteşem görüntüsü geldi. Halil İbrahim'in sesiyle herkesi büyüledi. Yepyeni muhteşem konserden fotoğrafları sizlere sunuyorum. Halil İbrahim'in yepyeni özel fotoğraflarını sizlere de sunuyorum. Halil İbrahim'in konserden en özel görüntüleriyle karşınızdayız. Yine bizleri şok eden muhteşem görüntülerle sizlerin önündeyiz. Neler oluyor arkadaşlar? Halil İbrahim'in konserden en özel fotoğraflarını sizlere de sunuyorum. Yepyeni muhteşem kareleri kaçırmadan izlemek için kanalıma abone olursunuz da sevinirim. İyi seyirler arkadaşlar.